Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Türkiye'ye yine bir İHA. İHA'lar, İHA'lar. Yeni bir Rus İHA'sı Türkiye'de düştü ve bulundu. Ne oluyor, neler oluyor? Haydi bakalım. Dünyanın haberi Bilal Feyza ile Bodoslama Konular. Buyurun video dostlar. Kocaeli'nde Rus Orban on İHA'sı düşmüş vaziyette bulundu. Köylüler tarafından bulundu. İHA oldukça sağlam duruyor. Yani böyle çatlak matlak var ama olduğu gibi duruyor. Elektronik harp sistemiyle düşmüş olabileceği ihtimal üzerinde ama tabii Türkiye hava sahasına girdi. Rus Orlan İHA'sı Kocaeli'nde elektronik harpte mi maruz kaldı düştü yoksa yakıtı bitip mi düştü? Artık o uzmanlar tarafından araştırılıyor. Köylüler İHA'dan gelen sesi üç gün önce duyuyorlar ama korkusundan yetkililere bildirmiyor. üç gün sonra bilgi veriliyor ve ardından köye gelen yetkililer İHA'yı sapasağlam vaziyette buluyor. Rus Orlan on İHA'sı. Dediğimiz gibi ya elektronik harpten aldığı etkiyle düştü ya da yakıtı bitti düştü. Fakat bayağı bir yol gelmişe benziyor. Şimdi bu tip İHA'lar küçük İHA'lar. Elektronik harpten etkilenmesi için direkt o bölgede elektronik harp sistemi bulunması gerekiyor. Bunlar bulut altı uçan İHA'lar. Bulut üstü uçan değil. Yani yüzeye yakın vaziyette gidiyorlar. Keşif, gözlem, istihbarat için kullanılan bu İHA'lar işte başımızı daha da çok artacağı benziyor. Yeni bir Rus İHA'sı Türkiye'de düşmüş ya da düşürülmüş vaziyette bulundu. Devam. İspanya Türkiye. İspanya Silahlı Kuvvetlerinden özel bir heyet Türkiye'ye gelerek incelemelerde bulundu. Makine Kimya Endüstrisi'ne ziyaret yapıldı. Orada makine kimya endüstrisiyle hem baş başa hem de heyetler arası görüşmeler yapıldı. Üretim, neler üretiliyor, neler var, neler yok İspanya tarafından yakinen incelendi. Uluslararası işbirliği noktasında savunma sanayinin gelişmesi için İspanya-Türkiye ilişkisinin daha da yükselişe geçmesi çok önemli. İspanya Hristiyan olsa da Türkiye'nin adeta bir dostu, bir en yakın müttefiki gibi davranıyor. Bravo İspanya. İspanya, Türkiye, Akdeniz, Doğu Akdeniz'de özellikle Ziyon'un o güçlü çemberini kırmak için. Çünkü Ziyonlar arkasında Amerika'nın, İngiliz'in, Avrupa'nın gücüyle bölgede hükmetmeye çalışıyor. Ama Ziyonların karşısında Türkiye-İspanya işbirliği bölgeyi daha da güçlendirecektir. Bizim önderliğimizde çok güçlü bir yapı inşallah oluşuyor. İspanyollar Türkiye'de. Harıl harıl Türk teknolojileri satın alıyor. Hayırlı olsun. Devam. Türk teknolojilerini harıl harıl alan ülkeler çoğalıyor. Polonya, Avrupa Birliği üyesi Polonya, Aselsan'la tarihi bir antlaşmaya imza attı. Yaklaşık yarım milyar dolarlık antlaşmayla beraber Aselsan'dan Polonya'ya çok önemli kritik teçhizatlar ulaştırılacak. Oy oy oy.
Elektronik harp sistemlerinden birçok sistemler Türkiye tarafından Polonya'ya iki bin otuz beş yılına kadar teslim edilecek ki büyük bir antlaşma çerçevesi. Yani bu yarım milyar dolarlık antlaşma ilerleyen süreçte milyar dolar, iki milyar, üç milyar, beş milyar dolara kadar yükselebilecek uzun vadeli bir alım. Polonya kaliteli ürünlerin Türkiye'de Aselsan elektronik harp sisteminde Aselsan'ın diğer teçhizatları, ürünleri bakımından Türkler en iyisini üretiyor deyip Türkiye'ye geldi. Rusya'ya karşı Polonya harıl harıl hazırlanıyor. Türk teknolojileri Polonya'da Rusya'ya karşı kullanılma alanı genişliyor. Moskova ayısı. Kusura kalma. Sen ayısın, biz yolumuza bakmaya devam. Ha, şu fotoğrafın videonun sonunda, fotoğrafın en sağ tarafında benim arkamda kalan kişi gözlüklü. Bu rahmetli Denktaş'ın torunu. Türkiye'nin Varşova Büyükelçisi Rauf Alp Denktaş. Türk devleti bunu yıllardır Türk dışişlerine hizmet ve yakın bir zamanda belki de belki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yeni başkan olur mu? Devletimiz bilir ama Türkiye'nin Polonya Büyükelçisi, Varşova Büyükelçisi Rauf Alp Denktaş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kurucu Başkanı rahmetli Rauf Raif Denktaş'ın torunu. Polonya hazırlanmaya devam ediyor. İşte Polonya, Belarus ve Rusya sınırlarına geniş çaplı tahkimat inşasına başladı. Tanklar geçmesin, zırhlı araç gereçler geçmesin diye bu beton parçalarını, tahkimatları inşa ediyor Polonyalı mühendisler, askerler. Polonya büyük bir Rus işgaline hazırlanıyor. Aynı İkinci Dünya Savaşı'nın hazırlığı olduğu gibi Avrupa büyük bir savaşa hazırlanıyor. Öncelikle Baltık ülkeleri. Polonya Rus işgaline hazırlanıyor. Peki Almanya ne yapıyor? İşte bu gördüğünüz videoyu paylaştı Alman kamuoyunda. Almanlar diyor ki bir tarafta İsrail bayrağı, Ziyon bayrağı, diğer tarafta L G B T'lerin bayrağı, o bir tarafta ise Ukrayna bayrağı. Tamam, Ukrayna bayrağını anladık da Alman bayrağı nerede diyor Alman kamuoyu. E haklılar. Hani Alman bayrağı nerede la? Ziyonların bayrağı ne geziyor? İsrail'in bayrağı ne geziyor? L'lerin, G'lerin, B'lerin, T'lerin bayrağı ne geziyor? İbnelerin bayrağı ne geziyor diye Almanlar ateş püskürüyor. Ne oldu bu Almanya'ya diye. Hatta ki Alman kamuoyunda en sık paylaşılan görsel bunlardan biri. Gözlerinden ışık saçan Hitler ve altta yazan ne oldu bize, ne oluyor bize? Artık onu Alman'ın Hansı Helga'sı karar verecek. Alman'ın Hans'ın Helga'sı D N A'sı bozulmuş mu?
Avrupa bir yerden sonra, yani Almanya, Fransa, İngiltere falan bunlar bir yerden sonra zincirlerini kıracaklar. Eski günlerine dönecekler. Dünya Allah korusun. Almanya ne oluyor derken Alman devlet televizyonu Deutsche Welle News'in haberi, Alman ordusu gençleri askere almaya hazırlanıyor. Alman ordusu asker arıyor. Klip yapmış Alman ordusu. Ne klibi? Gelin, bizim askerliğimiz çok eğlenceli, Alman ordusu çok eğlenceli. Siz de başvurun Z kuşağı. Bak sizin için özel bir klip yaptık. Haberleri Alman Deutsche Welle haberlerinde kısacık bir izleyelim.
Memes, dancing videos, high energy edits. This isn't an influencer brand. It's the German military trying to recruit Gen Z.
Yes, Rico.
Ulan ne seçiyorsun Alman ordusu? Müzik seçmeleri mi yapıyorsun? Manken seçmeleri mi yapıyorsun? Saçma sapan bir klip hazırlıyor Alman ordusu ve bu kliple beraber, bakın, kliple beraber özellikle Almanya'da yaşayan Müslümanlardan ve Türklerden asker bekliyor. Kadınlardan, erkeklerden. Mesaj çok net. Almanların savaşacak gücü yok. Anca böyle Almanlar reklam klibinde oynar ama askeri alımlarda Türkler gelsin, Müslüman ülkelerin insanları gelsin, o gelsin, bu gelsin. Ama Alman gençleri gelmesin çünkü Alman gençleri pembiş. Savaşacak yürekleri yok, cesaretleri yok. Zorunlu askerlik Almanya'da başlamak üzere ama işte bu kliple asker avındalar. Türkler gelsin, Müslüman diyarından gelen insanların çocukları gelsin, bizim için, Almanlar için, Alman'ın Hansı Helga'sı için Ruslarla savaşsın. Yok ya. İş büyüyor, iş daha da büyüyor. Rusya'ya ait bir petrol tankeri Libya ve Yunanistan arasında saldırıya uğradı. Hem de Girit açıklarında. Aha. Bir taraftan Türkiye, Karadeniz kıyılarında, Türkiye'ye yakın kıyılarda Rus tankerlerine saldırılar meydana geldi. Tabii yapanlar belliydi. Ukrayna Özel Kuvvetleri. Ve şimdi Ukrayna Özel Kuvvetleri daha da işi ileri boyuta götürüyor. Libya, Yunanistan, Girit'e yakın kısımda, o ara bölgede Yunan tankerlerine saldırılar. Ve Putin'den açıklama, Yunan medyası diyor ki Putin bunun hesabını Yunanlara soracaktır. Şimdi Yunanistan aynısının kendisinin başına geleceğinin hengamesinde iyice tutuştu. Putin bize bandik atabilir diyor Zirtaki. Ama bambaşka olaylar, Yunanistan tabii Türkiye'ye karşı hazırlanmaya devam ediyor. Yunanistan, İsrail, Kıbrıs Rumları Türkiye'ye karşı hızlı görev gücü, özel kuvvetler oluşturacak. iki bin beş yüz kişilik bir ordu yapısı. beş yüzü Kıbrıs Rumlarından, bini İsrail'den, bini ise Yunan askerlerinden oluşacak olan bu hızlı özel kuvvetler Doğu Akdeniz bölgesinde görev yapacak. Yani buralarda savaş uçaklarıyla, savaş gemileriyle, denizaltılarıyla, diğer unsurlarla, diğer askeri unsurlarla Türkiye'ye karşı, Türklere karşı Yunanistan büyük bir hazırlık içinde İsrail'le beraber hızlı görev gücü.
Bunlar zorla kıyametlerinin Türklerin elinden olmasını bekliyorlar. Öyle bir durum. Hatta ki İsrail Jerusalem Post gazetesi yaptığı haberde ya bu iş çok da ileri seviyede gitmez. Türkiye'ye karşı Yunan, Kıbrıs Rumu ve İsrail'in oluşturacağı ittifak yani ne olacak halimiz bağlamında düşe düşe İsrail Yunan'a ve Kıbrıs Rum'una kaldı. Amerika, İngiltere, Fransa, İtalya, o bu şu bölgenin güçlü aktörleri değil. <laughs> Kendisine hayır olmayan cüce Kıbrıs Rum'u ve Yunan'a bel bağlıyor Ziyon. Ziyon günün sonunda eğer ki bizi daha fazla kışkırtırlarsa tıpa yemeye başlayacaklar. Ziyon kaçacak, İsrail kaçacak, Kıbrıs Rumu ve Yunan mayın eşeği olarak ortada kalmış olacak. Kendi bilirler. Bizim için sıkıntı yok. Bizim için sıkıntı yok. Tıpalarımız, pambıklarımız ya da silikonlarımız. Çoktur canım, çoktur. İran, Urmiye Gölü tekrardan hayat buldu. Güney Azerbaycan, Urmiye Gölü tekrardan hayat buldu. İşte o anlar sevgili dostlar. İran'ın Pers aklının yıllardır kurutmaya çalıştığı Urmi Gölü, Urmiye Gölü. Yoğun geçen yağmurlardan sonra tekrardan sular yükselmeye başladı. İşte gördüğünüz gibi köprüler önce cıplaktı, şimdi sularla beraber hayat buluyor. Hayırlı olsun, mübarek olsun. İran bu gölü kurutmaya çalışıyordu. Pers aklı, Pers devleti bu gölü kurutmaya çalışıyordu. Sebep Urmiye Gölü. Güney Azerbaycanlı kardeşlerimizin yaşadığı yerler. Ve bunun etrafında Türk nüfusu bu suyla beraber hayat buluyor. Eğer ki bu Urmiye Gölü kurursa Türkler bölgeden göç edecektir. Bunu istiyor Pers haklı ama onlar bir plan yapıyor. Zalimler plan yapar ama plan yapanların en hayırlısı Allah'tır Celle Celaluhu. Onların planları böyle boşa çıktı. Urmiye Gölü'nde tekrardan hayat. Azerbaycan, Güney Azerbaycan, Türkiye, Bakü, Tebriz, Ankara, biz hara, Farslar hara. Devam. İran Başkanı Pezeşkiyan çok sinirli. Sebep?
یه ماشین، کسی که ماشین داره به یه باکش ما سالانه نزدیک ماهانه هشت
Olay ne? Yani şaşırmamak elde değil. Benzin. Dünyanın önde gelen petrol ülkelerinden biri olmasına rağmen yıllık üretim eksikliği bulunduğu için İran dört milyar dolar benzin ithal ediyor dışarıdan. İran dışarıdan aldı bu benzini sübvanse ediyor. Millete, İranlara elli litreye kadar İran devleti bin beş yüz tümenden yani elli kuruştan satıyor. Eğer ki sen arabana elli litreye kadar benzin alacaksan, yaklaşık bir buçuk iki depo dolduracaksan, eğer araba büyükse bir depo dolduracaksan elli kuruş. elli litresini elli kuruştan. Bakın bedava elli kuruş para mı ya? elli litre elli kuruş. yüz litresini ise bir liradan veriyor. yüz litre. Yani yüz elli litre benzini İran'da bir buçuk liraya alıyorsun. Sudan ucuz ya. Git bir bakkala su on lira, yirmi lira.
Bir pet şişe su. İran'da yüz elli litre benzini bir buçuk liraya alıyorsun. Ama ondan sonra iş yükselişe geçiyor. Şimdi İran iyice çöküşün eşiğinde ve biz artık bunu sübvanse edemeyeceğiz. İran'a, İran halkına yüz elli litre benzini bir buçuk T L'ye veremeyeceğiz. Ki bedava diyorum bak yine. Bizde benzin litresi. Kıbrıs'ta ucuz, Türkiye'de daha pahalı. Kıbrıs'ta benzin litresi kırk beş lira civarında. Mazot falan. İran şimdi bunu yükseltmeye hazırlanıyor. Ama içeride bir sıkıntı patlak verecek mi? İran Cumhurbaşkanı bunu halka anlatmaya çalışıyor. Biz artık bunu sübvanse edemeyeceğiz. Size bir buçuk T L'ye yüz elli litre benzin veremeyeceğiz. Hazırlanın, fiyatlar yükselecek bağlamında bir durum. Bakalım ama yine diyorum ya, yüz elli litre benzin bir buçuk T L İran'da bedava. Haberler böyle diyor. Öyle okudum, araştırdım. İran'da yaşayan kardeşler varsa, Güney Azerbaycan'da yaşayan kardeşler varsa onlar daha da doğrusunu yazabilirler. Son durum İran'da bu. Doğru mu? Değil mi? Devam. Yemen, Birleşik Arap Emirlikleri ve İran işbirliği diyeceğimiz bir haber. Yemen'in artık her tarafında tüm limanlar B A E kontrolünde. Evet, yanlış duymadınız. Yemen'de işletmesi yapılan Husilerin bulunduğu bölge dahi, İran destekli Husilerin bulunduğu bölgelerdeki limanlar dahil tüm limanlar B A E'nin işletmesinde. Sokotra Adası'ndan tut diğer bölgelere, her tarafa, Husilerden Aden bölgesine hepsini Birleşik Arap Emirlikleri işletiyor. Babel Mendeb Boğazı. Tam şurası benim arka kısmım Somali. Babel Mendeb Boğazı. Burası Kızıldeniz'in girişi. B A E, İran ve İsrail. Hayırdır? Hayırdır? Hani B A E, İran kavgalıydı. Nasıl iş? İran destekli Husilerin bölgesindeki limanlar B A E'nin kontrolünde. B A E demek arka tarafta İsrail demek mi? Eh. Irak'ta neler oluyor? Irak'ta İran'ı destekleyen tarzda gelişmeler yaşanıyor. Basra aynı Kuzey Irak gibi özerk bölge olma yolunda. Irak Yüksek Bağımsız Seçim Komisyonu ülkenin petrol zengini kenti Basra'nın tıpkı Irak Kürdistan bölgesi gibi özerk bir yapıya kavuşması için ilk somut adımı attı. Referandum yolunu açacak imza toplama formları resmen dağıtıldı. Referandum yapılacak. Basra özerk bölge olsun mu olmasın mı? Bu şimdi bizi ilgilendiren bir durum. Çünkü biz Irak, Türkiye, Basra Körfezi'nden ticaret koridoru oluşturuyoruz. Avrupa'ya yeni bir ticaret koridoru. Türk koridoru olarak adlandırılan bölgenin en önemlilerinden biri Basra. Çin'den gelecek yükler Basra üzerinden, Irak üzerinden, Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırılacak, dünyaya ulaştırılacak. Şimdi bunu bozmaya çalışıyorlar. İran etkisindeki güçler bakalım başaracaklar mı? Basra'nın yukarısında Nasiriye var, onun yukarısında Kut var. Kutül Emare. İngilizleri perişan ettiğimiz yer. İngilizleri tarih sayfasında silme noktasına, ecdadımızın bölgesine silme noktasına geldiğimiz yer. Aşağıda Necef, diğer tarafta Kerbela. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin Ah Yezid. Yukarıda Bağdat ve yukarıda Süleymaniye, Erbil, Duhok, Musul. İşte buradan geçecek olan ticaret koridoru Türkiye üzerinden, Türkiye'den Avrupa'ya, dünyaya yeni bir Türk koridoru hazırlanıyor. Ama onu engellemeye çalışan Pers kafası. Bakalım başaracaklar mı? Takibe devam. Amerika bir şeye seviniyor. Amerikan CENTCOM'un paylaştığı bir video. Yapılan duyuru, ilk kez bir Amerikan savaş gemisinden hareket halindeyken saldırı İHA'sı böyle fırlatıldı. Bir dakika, ne? Evet. Amerikan savaş gemisinden kamikaze İHA böyle fırlatıldı hareket halindeyken. Yani Amerika şunu diyor: yaşasın, başardık. Biz de artık savaş gemilerimizden İHA SİHA böyle fırlatabileceğiz. İlginç bir durum. Amerika'nın sevindiği duruma bak. Lan Amerika, sende nükleerden bilmem neye her şey var. Sevine sevine buna mı sevindin? Türk İHA'ları SİHA'ları uçak gemisi üzerine inip kalkış yapabiliyor. Sizin de uçaklarınız iniş kalkış yapabiliyor. Dikine iniş kalkış yapabiliyor savaş uçaklarınız. Ama bu alanda Amerika bir ilk yaptığını duyurur böylece. Bu gördüğünüz İHA, Amerika bunu İran'dan çaldı. İran'dan çaldığı Şahit Kamikaze İHA'sının SİHA'sının birebir kopyasını yaptı Amerika. Amerika sen Çin misin? Eh, Çinliliği de var. Amerika'da sevinç. Nvidia İsrail'de büyük bir tesis kuruyor. İsrail basının haberi. Amerikalı dev çip üreticisinin kurulan tesisinde yaklaşık yüz yetmiş bin metrekarelik kapalı bir alan. Çok büyük. Ve burada İsrail'de Hayfa'ya yakın bölgede kurulan bu tesisle beraber yaklaşık on bin İsrailli iş bulacak. Ve burada çip üretimi yapılacak. Bakın yani İsrail o da sıkıntı durumda, zor durumda diyorum ya. Özellikle Netanyahu hükümeti kendisini kurtarmak amacıyla halka şirin gözükme. Bakın işte gençlere iş imkanı, yeni yerler yapıyoruz, yeni fabrikalar açıyoruz bağlamında bu haberler çokça İsrail'de yükselişe geçti. İsrail'e yakın zamanda Netanyahu hükümetini devirmek için muhalefet ittifak şemsiyesini oluşturuyor. İsrail'e Netanyahu giderse Amerika, İsrail, Türkiye arasında arabuluculukla beraber eğer ki İsrail hükümeti devrilir de başka bir hükümet gelirse Türkiye ile tekrar normalleşme görüşmeleri başlayabilir. Bu iddialar var İsrail basınında. Bakalım Netanyahu bu yaptığı şovlarla ayakta kalabilecek mi, yoksa İsrailliler Netanyahu'yu Kudüs'e gitmenin önünü açacak yönde onu başbakanlıktan aşağı indirecek mi? Arnavutluk. Arnavutluk Meclisi. Ne yapıyorsun sen Arnavutlar?
Respektoni Rregulloren.
Arnavutluk Meclisi'nin ortalık karman çorman. Arnavutluk Parlamentosu kaos haberleriyle beraber olay aynen şu. Muhalefet Partisi P D'nin milletvekilleri yeni yasaların oylanmasını engellemeye çalışıyor. Hükümeti yolsuzlukla suçlayan muhalefet partisi meclis kürsüsünü böyle işgal etti ve oylama yapamazsınız, biz kabul etmiyoruz diyerekten yakında bunlar tekme tokatla dövüşmeye başlarlar. Balkanlar, Arnavut yapmayın. Arnavut parlamentosu açık karıştı. Olur, sıkıntı değil. Ara ara bizde de oluyor. Daha doğrusu her tarafta oluyor. <laughs> Devam. Paşinyan'dan Putin'e çağrı. Derhal. Azerbaycan, Türkiye, Ermenistan arasındaki tren yolu hatlarını inşa et. Ben Türklerle barışıyorum. Ha? Evet. Nikol Paşa. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Rusya'dan Azerbaycan ve Türkiye'ye demir yollarını yeniden kurmasını istedi. Peki Rusya'dan niye istiyor Ermenistan? Kendi kuramıyor mu? Şöyle ince bir detay var. Ermenistan tüm demir yollarının mülkiyetlerini iki bin sekizde yapılan antlaşmayla beraber iki bin otuz sekiz yılına kadar Rusya'ya verdiydi. Rusya'ya devrettiydi. Huu. Yani Rusya Ermenistan'daki tüm demiryolu ağlarının sahibi. O isterse Türkiye hattı bağlar, Azerbaycan bağlar, istemezse bağlamaz. Galiba iş yine bize kalacak. Yine Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan'da ayrı bir demiryolu hattı inşa edebiliriz. Ama Rusya ona da sahip çıkabilir. Antlaşma gereği. Tüm demiryolu ağları. Yeni yapılanlar dahil, eskiler dahil. Bakalım Putin Nikol'ü dinleyecek mi? Putin, reisi kızdırma. Nikol Paşa'yı da kızdırma. Bak. Türkiye, Ermenistan, Azerbaycan yakın zamanda inşallah adımlar hızlanacaktır ve dahi hızlanıyor da. Devam. Ve tarihi antlaşmalar, tarihi anlar devam ediyor. Azerbaycan Ermenistan arasında ilk kez Azerbaycan'dan Ermenistan'a benzin ihracatı başladı. Sokar firması, Azerbaycan'ın Sokar firması Ermenistan'a benzin ihraç etmeye başladı. Huu, Ermeniler mutlu, yaşasın. Azerbaycan'dan ucuz benzin geliyor, kaliteli benzin geliyor. Rusların benzininden kurtuluyoruz. Böyle böyle. Çok güzel. Hayırlı olsun. Kafkasya'da huzur olsun. Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan ve diğer ülkeler büyük bir ticaret ağı oluşturalım. Büyük bir güven ağı oluşturalım. İnşallah bunların ilerisi gelecektir. Dünyada neler oluyor, neler bitiyor, Bilal Feyza sizler için hızlıca bulup buradan anlatmaya aktarmaya çalıştım. Yeni konu ve gündemlerde inşallah tekrardan buluşacağız. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.